Amintas Kral Kaya Mezarlığı'na geldik. Burası Fethiye'de bulunuyor. Birazdan burayı çıkacağız. Çıkışlar bizim için. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenleri. Evet, Amintas Kral Kaya Mezarlığı'na bir yürüyüş yolu var. Oradan çıkıp sütunların orada resim çekineceğiz. Amintas Kral Kaya Mezarlığı. Şöyle içeriye de bakacağız. İçeride dedik. Şurada da bir şey var. Ha, mezarlık neredeyse 1, 2, 3. 3 artı 1 mezarlıkları varmış. Çok ilginç. Birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda. Burası da salon oluyor. <laughs> Ne diyeyim ben? Amintas Kral Kaya Mezarlığı içeride 3+1 odaları var. Onları gördük. Buradan da Fethiye manzarasına baktık. Ve şimdi çıktığımız şu yokuşu teker teker iniyoruz. Birazdan şu kayalara doğru olan mezarlıkları göreceğiz. Amintas Kral Kaya Mezarlığı'nın devamı kayalıklar bölümünde. Burası da böyle. Kaunos Kral Kaya Mezarlıklarındakiler gibi aynısı. Çok bir farkı yok. Adamlar çok akıllı. Böyle sıcak bir memlekette nerede serin serin yatacaklar? Tabii ki de kayaları <laughs> oyarak yatacaklar. İşte müziplik yapan bir kral daha. Krallar müziplik yapmaz. Sabote etme. Ama yani haklılar bak. Kayaları oymuşlar. Serin serin kayaların içinde yatıyorlar. Mezarlıklar serin olsun değil mi? Değil mi kocacığım? Burada yolun tam ortasında lahit mezarlığı var. Çıkarken gördük. Şurada da Kral Kaya Mezarlıkları Amintas bulunuyor. Ne güzel yol da yani buna zarar vermeden yolu yapmış.